Fethiye Formenler Toyota Özel Servis Yetkilisi Günay Elmadibi, yaklaşan kış mevsimi öncesi araç bakımında antifrizden yağa kadar birçok önemli noktaya dikkat edilmesi gerektiğini vurguladı.
Merhabalar, Fethiye e, Formenler Toyota Özel Servis e, yetkilisiyim. Burası e, iki bin yirmi bir yılında kuruldu. iki bin yirmi bir yılından bu yana faaliyet göstermekteyiz. E, ama yirmi bir yıllık bir Toyota geçmişine sahibiz. E, aşağı yukarı toplamda totalini sayarsak otuz yıllık bir e, tecrübemiz var otomotiv sektöründe. Burada Toyota ve Lexus özel servislere hizmet vermekteyiz. Kaporta bölümümüz var. Kaporta bölümümüzde tüm araçlara hizmet vermekteyiz. Araç bakımlarında özellikle kış mevsimiyle beraber şu mevsimde e, antifriz, akü, e, silecek, e, lastik gibi e, temel faktörler kontrol edilmesi gerekir. Aracın bakımının e, gecikmesi e, öncelikle temel e, kontrollerden birisi olan fren balataları bitebiliyor. Şehir içi kullanımlarında çok başımıza geliyor. E, yağın gecikmesi motorun içerisinde tortuya sebep olabiliyor. Zincirlerde sese sebep verebiliyor. Yağ bakımının geçmemesi gerekiyor. E, antifriz öncelikle soğuk havalarda kullanılan bir şey değildir. Antifriz e, genel itibariyle metali koruyan bir şeydir. Korozyonu önler ve antifriz yaz kış tüm dönemde kullanılması gereken bir sıvı. E, motor yağınızın iyi seçilmesi ve ustanızın iyi seçilmesi.
Teşekkür ederiz.